Dostlar, söylediğim gibi gümüşlerim bu şekilde şu anda. Bunları şimdi yıkayacağım, durulayacağım. Kuruma aşamasını sizlere göstereceğim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok bayağı bir temizlendi. Evet, yıkadık. Arkadaşlar, bunun rengi bu şekilde. Bunu da unutmayın. Yani yapılışı bu şekilde. Yani bu daha fazla parlamaz. Ha, parlar. Şöyle parlar. Asit düzenleyici olması lazım. O da tehlikeli. Yani ben sokmak istemiyorum açıkçası. Dostlar bakın kadife. Tamam mı? Şimdi temizliyorum. Bunlar da temizlenmiş hali dostlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle yapabilirsek daha yakından görebileceksiniz. Şöyle. Şöyle. Evet. Gümüşler bu şekilde parlıyor. Kalın sağlıcakla dostlar.